Şanlıurfa'da on dört yıl altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan ve bin bir kılığa giren cezaevi firarisi jandarmanın dedektifleri tarafından yakalandı.
Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Suç Araştırma Timi dedektifleri hakkında dolandırıcılık suçundan on dört yıl altı ay ceza ile arama kaydı bulunan yirmi beş yaşındaki Ş D isimli cezaevi firarisinin saklandığı adrese operasyon düzenledi. Operasyon kapsamında jandarmanın dedektifleri tarafından tarlada uzun kovalamaca sonucu kıskıvrak yakalanan zanlı işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Firari Ş D adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.